Merhabalar, bugün sizlere çarpma ve bölmenin arasındaki farkı anlatmak istiyorum. Çünkü artık yavaş yavaş bölmeye geçtik. Soru çözümlerine geçeceğiz, problemlere. Problemlerde artık bölme de bittikten sonra kesirler girecek araya, sonra dört işlemler gelecek, toplama, çıkarma, çarpma, bölme hepsi birbirine girecek. Şimdi öğrenciler bölmedeyiz, o zaman hep bölme yaparız gibi düşünüyorlar. Çarpma işlemindeyiz, o zaman problemde hep çarpma vardır diye düşünüyorlar. O yüzden aradaki farkı anlarsak, problemler böyle birbirine girdiğinde, karıştığında nerede toplama yapacağız, nerede çıkarma, nerede çarpma, nerede bölme var onu anlamış olacağız bu şekilde. Şimdi önce ben çarpma ve bölmenin arasındaki farkı anlatmak için çarpmadan başlamak istiyorum. Çarpma ne demekti? Eğer ben bir sayıyı defalarca toplamam gerekiyorsa o zaman kısa yoldan çarpma yapıyorduk. Mesela 5, 5, 5. 3 tane 5'i ben ard arda toplamak yerine, bu arada bu daha büyük sayılar da olabilir. İşte 28, 28, 28, 28 böyle gidebilir. Şimdi 5, 5, 5 bunu toplamak çok kolay. Evet, 5, 10, 15 de diyebilirsiniz. Ama dediğim gibi sayılar büyüdükçe bu işlemi yapmak zorlaşacağı için biz bunu çarpma olarak yapıyoruz. Burada kaç tane 5 var? 2, 1, 2, 3. 3 tane 5. Yani 3 kere 5 demektir bu. Cevabımız 15 oluyor zaten. Gördüğünüz gibi küçük küçük parçaların bir araya gelmesiyle oluşan bir durum bu. Toplama işlemiyle çarpma işlemi birbiriyle bağlantılı. Aynı şey. Kısa yolu demek. Ama aynı sayıların toplamı olursa çarpma işlemiyle bağlantılı olur. Yani biri 2, biri 1, biri 7 olamaz mesela. O zaman çarpmasını yapamayız bu toplama işlemini. Bu durumda aynı sayıların bir araya gelmesiyle oluşan işleme biz toplayacaksak eğer kısa yoldan çarpabiliyoruz. Bu şekilde söyleyebiliriz. Peki bu durumda çarpma yaptığım zaman sonuç ne olur? Sayılarımız 5, 5, 5'ti. Birleştirdim hepsini. Sayımız büyüdü. Demek ki çarpma yapınca sayı büyüyor. Şimdi bunu bir algılayalım. Hemen bölmeye geçmek istiyorum. Bölmede ne oluyor bakalım. Şimdi bölmede bu çarpmanın tam tersini yapıyoruz. Çarpmada küçük küçük sayıları, aynı sayıları bir araya getiriyordum. Şimdi bölmede bir araya gelmiş bir sayıyı parçalamamı istiyor. Yani benden bir bütünü parçalamamı istiyor. Fakat şöyle parçalamak değil. Bunu buradan parçalayayım, şunu da şuradan parçalayayım, bu da buradan olsun, şu da şöyle olsun. Böyle bir parçalamadan bahsetmiyoruz. Bölmenin de amacı eşit sayıda parçalamak demektir. Yani ben çarpmada nasıl eşit sayıdaki sayıları bir araya getiriyorum? Çarpmada da eşit sayıda parçalamak zorundayım. Yani bir bütünümüz var.
Bunu ben böyle böldüysem bunu da buradan böleceğim. Bunu böyle böldüysem bunu da buradan böleceğim. Yani birbirine eşit olması gerekiyor. Peki bunun sonucunda ben sayıyı böldüğümde neler oluyor? Onu da göstermek istiyorum. Şimdi bu çarpmada bunların isimleri de vardı. Hazır konu açılmışken onları da söyleyelim. Bu benim birinci çarpanımda. Bu benim ikinci çarpanım. Bu benim sonuç yani çarpımım da. Peki bölmede nasıl oluyor bu? Mesela diyelim ki 1, 2, 3, 4, 5 tane bölmüşüm. Yani ben 5 tane çocuk olduğunu hayal ediyorum. 20 tane topum var. Tamam mı? 5 tane de çocuk var. Amacım bölmede bir bütünü, yani 20'den bahsediyorum burada, eşit sayıda parçalamak. Yani 5 çocuğa da eşit miktarda top düşsün istiyorum ben. Öyle düşünelim. Bu arada bir bölme işleminde biz şimdi 20'yi böleceğimiz için bunun adı bölünen. Burası onu bölen sayı olduğu için bölen. Buraya bölüm diyeceğiz. Bulduğumuz sonuca bir sonuç bulacağız. Sonra onu buradan çıkaracağız. Burası da kalan olacak. Şimdi arkadaşlar 20 tane top olsa elimde. Şuraya bir 20'yi yazıyorum. 5 tane çocuk var. 1, 2, 3, 4 ve 5. çocuk da burada. Şimdi ben teker teker hepsine birer tane top versem. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane çocuğa birer tane top verdim. Bu 20 topun içinden bu durumda 5 tane top eksildi demektir bu. Demek ki 20'den 5'i çıkarıyorum. Kaç kalıyor? 15 top kaldı. Şimdi hala 15 topum var. Bu işlemi ben elimde hiç top kalmayana kadar devam ettirmek zorundayım. Devam ediyorum çocuklara top vermeye birer tane. Verdim. 5 tane çocuğa verdiğim için 5 topum daha gitti. 15 tane vardı. 5 top daha gitti. Kaç tane kaldı? 10. Devam ediyorum. Hala 10 topum var. Paylaştırmak zorundayım çocuklara. Yine 5 topum gitti. Geriye 5 top kaldı. Şimdi hala 5 topum var. Ne yapacağım? Bu çocuklara bunları devam ediyorum paylaştırmaya. Artık 5 topumun 5'i de gittiği için kalan 0 oldu. Yani elimde hiç top kalmadı. Gördüğünüz gibi ben çarpmada aynı sayıları defalarca toplarken bölmede de aynı sayıyı defalarca çıkarıyorum. Yani burada ardışık çıkarma işlemi yapıyorum. Demek ki dediğim gibi çarpma işlemi toplamanın kısa yolu, Ama dediğim gibi yanlış anlamayın. Aynı sayıların toplamanın kısa yolu. Bölme işlemi aynı sayıları çıkarmanın kısa yolu. Peki bakıyorum şimdi. Hani ben demiştim ya eşit sayıda parçalamak istiyorum. Bakıyorum bu çocuğun 4 topu var. Bu çocuğun 4 topu var. Bunun da, bunun da, bunun da. İşte gördüğünüz gibi ben bölmedeki amacıma ulaştım. Herkese eşit sayıda top düştü. Şimdi 20'yi 5'e bölüyorum. Kaç oldu? Herkese düşen top sayısı kaç? 4. Nasıl bulduk bunu zaten? Bu şekilde yapmasaydık da 5, 10, 15, 20 deyip burada duracaktık. Herkese düşen 4. Buraya yazdığım sayıyı her zaman yukarıdaki sayımla çarpıyorum. 5 kere 4, 20, kalan 0 oluyor. İşte bu 4 arkadaşlar her çocuğa düşen top sayısı demektir. O zaman ben 20'yi 5'e böldüğümde bunların her birini 4 bulmuş oluyorum. Bu da 4, bu da 4, bu da 4, bu da 4, bu da 4. Yani bir bütünün bir tanesini bulduğumda bu işlemi tamamlamış oluyorum. Yani genelde bana çarpmada bir şeyin bir tanesi verilir ve tamamı sorulur. Bir bütün olarak sorulur. Mesela der ki çikolata alacağım. Çikolataların bir tanesi 5 TL. 3 tane alırsam ne kadar olur? Tamamını soruyor. Üçünü birden soruyor. Bir tanesini verdi, üçünü istedi. Bölmede bunun tam tersidir. Bölmede tamamı verilir, bir tanesi sorulur. Bir şeyin bir tanesini bulmak için her zaman bölme işlemi yaparız. Bir bütünün bir tanesini bulduk burada. Şimdi problemlere geçtiğimiz zaman daha net anlayacağız. Bunun bir tanesini bulduğumuzda bazen bize diyecek ki şurası ne kadardır? Bunun bir tanesini bulduğumuzda bunu bulmak çok daha kolaydır. Onları da bir sonraki videoda göstereceğim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.